Çocuklar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte çok güzel puzzle yapacağız. Ben kanguru, kanguru yapmak istiyorum. Yavrusu da var mıydı bunun cebinde? Evet, yavrusu da var. Bak burada yüzü görünüyor. Tamam, hadi kangurumuzu yapalım. Şöyle hop, yüzünü yerleştirdik. Bacağını da yerleştirdik. Kuyruğunu da yerleştirdik. Şimdi elleri. Yavrusunu da koyalım. Hop, yavrusunu koyduk ama cebi koymadık. Yavru oradan düşebilir. Cebi nerede? Cebini de hemen koyalım. Aa, tamam, cebi de burada. Artık güvendesin yavru. Cebi de koyduk. Sen orada rahat rahat dur. Kulaklarını da koyalım. Şimdi de gövdesini. Tamam, kanguruyu tamamladık. Şimdi zürafa. Hadi zürafayı da tamamlayalım. Zürafanın kafası. Zürafanın boyunları çok uzun olur. Boynu burada. Boynunu da koyalım. Şimdi ayaklarını, bu, bu buradaki ayağı, kuyruğunu da koyalım. Kuyruğunu da yerleştirdik. Şimdi diğer ayaklarına. Şimdi vücudunun parçalarını da yerlerine yerleştirelim. Tamam, çok güzel. Bitti. Zürafayı da yaptık. Şimdi deve. Deveyi de oluşturalım. Devenin kafası. Vay, ben şu devenin önce hörgücünü koymak istiyorum. Şimdi diğer parçalarını yerleştirelim. Bu burası. Ayakları. Kuyruğunu da koyalım. Kuyruk da burada. Şimdi diğer ayaklarını. Ve zürafa ve devenin boynu. Tamam, bitti. Şimdi bunu da tamamlayalım. Bu bir fok. Fokumuzu da tamamlayalım. Tamamdır, bitti. Şimdi diğer hayvanımıza geçelim. Balonlarımızı patlatalım. Şimdi bakın sırada hangi hayvan var? Maymun. Elinde de muz var. Maymun önce şöyle muzunu yerleştirelim. Şimdi kafasını, gözlerini koyduk ve kulakları. Kuyruğunu da koyalım. Uzun kuyruk. Şimdi şu elini koyalım, yerleştirelim yerine. Şimdi ayaklarını, vücudunu. Şimdi bu muz tutan elini. Son parçamız kaldı. Bunu da yerleştirelim. Tamamdır.
Şimdi sırada kaplan. Kaplanın da parçalarını yerleştirelim. Renkleri çok güzel. Ve son parça da burada. Tamamdır. Onu da yaptık. Şimdi sırada acaba hangi hayvan var? Fil. Ay çok tatlı. Fili de oluşturalım. Şimdi önce kafasını koyalım. Şimdi ayaklarını, vücudunu, buradaki ayağını, yüzünün tamamını, buradaki ayağını, kulağını ve kuyruğunu. Fil de çok sevimli. Yavru fil. Bu puzzle'ımızı da tamamladık. Şimdi sırada gergedan. Hmm, önce gergedanın burnunu koyalım. Burnundaki boynuzu. Şimdi ayaklarını yerine yerleştirelim. Şimdi kulaklarını, yüzünü, gövdesini ve de en son olarak kuyruğunu. Tamamdır, gergedan da bitti. Balonlarımızı da patlatalım. Pat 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 tık tık, tamamdır. Şimdi sırada hmm, bufalo. Yüzünü koyalım önce. Şimdi boynuzlarını, ayaklarını, kuyruğunu da koyduk. Tamamdır. Bufalo da bitti. Vay. Yunus. Ben çok severim yunusları. Çok sevimli hayvanlar. Yunusumuzu da tamamlayalım. Kuyruğunu da koyalım. Çok, çok oyun yapar bunlar. Çok güzel oyunlar oynarlar. Tamamdır. Bitti. Balonlarımızı da patlatalım. Oyuncu Yunus. Şimdi koala ve yavrusu. Onları da tamamlayalım. Ay yavrusunun vücudunu önce yavrusunu yapalım. Tamam yavrusu tamam. Şimdi annesini de yapalım. Annesinin ayağını da koyalım. Diğer diğer ayağını da koyalım. Şimdi vücudunu. Tamam, ko anne koalayla yavru koalayı da tamamladık.
Şimdi sırada şöyle bakalım hangi hayvanlar kalmış. Bunları yaptık. Bunları da yaptık. Deveyi de yaptık. Şimdi şuradan aslandan devam edelim. Şimdi aslanı da yapalım. Wow. Aslanlar çok korkutucu olur ama bu çok sevimli duruyor. Kuyruğunu da koyalım. Ayaklarını, diğer ayağını. Aslanı da tamamladık. Sevimli aslan, sen çok güzel duruyorsun. Şimdi sırada zebra. Zebrayı da yapalım. Zebranın renkleri de muhteşem. Bakar mısınız? Şu kuyruğunu da koyalım. Şu buradaki tüylerini de koyalım. Siyah beyaz çok güzel. Ayaklarını da koyalım. Ve sonuncu ayak. Tamamdır. Zebrayı da tamamladık. Şimdi sırada hangi hayvan var? Gel bakalım. Sıradaki hayvan. Bu bir gergedan mı? Su aygırı mı bu? Su aygırı mı gergedan mı? Kuyruğunu da koyalım. Su aygırı. Tamam, su aygırını da tamamladık. Hmm, burnunda boynuz olan gergedan bu su aygırıydı. Tamam. Timsah. Timsah. Timsahlar da çok korkunç olur ama bu timsah da çok sevimliymiş. Dişlere bakar mısınız? Şu dişleri de hemen şöyle yerleştirelim. Hop. Kocaman dişleri var. Kuyruğunu da koyalım. Şu kuyruk burada. Tamam, kuyruğunu da koyduk. Yeşil timsah. Tamam, timsahı da tamamladık. Şimdi sırada hangisi var? Kanguru. Kanguruyu zaten yapmıştık. Biz zaten sizi yapmıştık. Ama şu yavruya kıyamadım ya. Annesiyle tekrar yapalım. Bunu da annesiyle kavuşsun. Ondan sonra bitirelim. Hop, ayaklarını koyalım. Yavruya bakar mısınız ya? Şöyle ayrı ayrı görünce dayanamadım ya. Tekrardan onları bir araya getirmek istedim. Şimdi kangurunun ellerini de koyalım. Şimdi kulaklarını, kuyruğunu ve de gövdesini. Tamamdır, bitti.
Bu videomuz da burada sona erdi. Çok güzel hayvanlar yaptık. Hayvan puzzle'ımızı inşallah beğenmişsinizdir çocuklar. Kanguru puzzle'ımızı iki kez yaptık. Çünkü annesiyle ayrı durmasına dayanamadım. Bu videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.